Kısa Dalga Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Kısa Dalga Haber Merkezi'nin hazırlayıp sunduğu Kısa Dalga Bülten'le karşınızdayız. Ben Berna Can. Evet, gündemin öne çıkan başlıklarında Kısa Dalga Bülten'de bir aradayız. Evet, bugün ne oldu? Türkiye günlerdir Yeni Doğan Çetesi'ni konuşuyor. Yeni Doğan Çetesi ihbarı. Yüzlerce bebek öldürüldü. İstanbul'da on bebeğin ölümüne neden olan Yeni Doğan Çetesi'nin bebekleri anlaşmalı olarak sevk ettiği on dokuz özel hastanenin içinde eski Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'na ait özel Avcılar Hospital'da olduğu ortaya çıktı. Müezzinoğlu, yüzlerce çalışmam, çalışanımız oldu. Kimse yanlış yapmadı diyemeyiz. Hastane yönetiminden bilgi aldım. O yüzden vicdanım rahat dedi. Yeni Doğan Çetesi'ne yönelik soruşturmanın başlamasına neden olan ihbarda yüzlerce bebeğin ölümüne neden oldular denildiği ortaya çıktı. Yeni Doğan Çetesi'nin liderlerinden Doktor Fırat Sarı ise ifadesinde iddia edildiği gibi bakımsızlıktan eks olan bebek yoktur. Normalde yoğun bakımda dört bebeğe bir hemşire bakmalıdır. Tam zamanlı olarak bir doktor çalışmalıdır. Tam zamanlı doktor da benimdir. Her şey prosedüre uygundur dedi. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu ise suçlular ve suç isnat edenler tutuklandılar dedi. Memişoğlu ayrıca sağlık sistemimiz dünyanın en iyi sağlık hizmetlerini sunabiliyor ve dünyaya örnek ifadelerini kullandı. Şenyaşar davasında toplu tahliye. AK Parti eski milletvekili İbrahim Halil Yıldız'ın koruma ve yakınlarının iki bin on sekiz yılında Şenyaşar ailesine yönelik saldırısının davasında mahkeme tutuklu sanıkların tamamı hakkında tahliye kararı verdi. Tahliye edilenler arasında DEM Partili Ferit Şenyaşar'ın kardeşi Fadıl Şenyaşar ve AK Partili eski vekil İbrahim Halil Yıldız'ın kardeşi Enver Yıldız da var. Olayda eşini ve oğullarını kaybeden Emine Şenyaşar dokuz Mart iki bin yirmi birde Şanlıurfa Adliyesi önünde başlattığı adalet nöbetini daha sonra da Adalet Bakanlığı önüne, ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşımıştı. Çözüm süreci tartışmaları devam ediyor. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'un çözüm süreciyle ilgili DEM kendisine sunulan terör vesayetinden kurtulma imkanını değerlendirmezse terör vesayeti hukuk yoluyla tasfiye edilir. Türkiye'de ne önceki uygulamaya benzer ne de yeni versiyonla bir çözüm süreci olmaz, olamaz açıklamalarına DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan yanıt verdi. Kötülüklerin baş danışmanı Mehmet Uçum atandığı koltuğun nimetlerine yaslanarak yine konuşmuş. Bu ülke ivedilikle sizin gibilerin vesayetinden kurtulmalı dedi. DEM Parti eş başkanları cezaevinde görüştükleri Selahattin Demirtaş'ın kendisi ve Abdullah Öcalan arasında bir ikilem yaratılmasına karşı olduğunu ve benim de olası bir süreç için söyleyeceğim şey ilk refleks tecridin kaldırılmasını istemektir dediğini aktardı.
Ve etki ajanlığı yeniden. Geçtiğimiz günlerde çok konuştuğumuz etki ajanlığı yasası AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler yeniden meclise sundu. Etki ajanlığı düzenlemesi geçen yıl gündeme gelmiş ancak geri çekilmişti. Sırada gündemin öne çıkan başlıkları var. Can Atalay ve Gezi davasında kararlar yakın. Anayasa Mahkemesi Başkanı Kadir Özkaya, H D P kapatma davasında raportörün incelemesinin sürdüğünü belirtirken, sürecin uzamasının nedeninin haklarında siyasi yasak istenen dört yüz elli bir kişi hakkında adli yargıda süren üç bin soruşturma ve dava dosyası olduğunu açıkladı. Özkaya, sokak hayvanları, Can Atalay ve Gezi davasına ilişkin yapılan başvurularında sürecin çok uzamadan gündeme alınacağını açıkladı. Evet, Türkiye'de bugün Aksaray'da tur otobüsünün şarampole devrilmesi sonucu meydana gelen kazada yedi kişi öldü, otuz üç kişi ise yaralandı. Kaza sonrası konuşan otobüs şoförü, sabah güneşi gözümü aldı, hafif değdi bariyerlere, kurtarayım derken şarampole uçtuk dedi. Manisa'da hamile kadını çocuğunun önünde döven Yılmaz Akman, hakaretten dokuz ay, kasten yaralamadan da on beş ay hapis cezası aldı ve ardından tahliye edildi. Manisa'nın Soma ilçesinde AK Parti Batman Milletvekili Ferhat Nasıroğlu'nun sahibi olduğu Fernas Madencilik'te sendikaya üye oldukları için işten atılan ve elli üç gündür eylem yapan madenciler şirketle görüşmek için bekleyişini sürdürüyor. Madenciler Ankara'da sürdürdükleri eylemi şirket sahipleriyle görüşmek için sonlandırmak amacıyla Manisa'ya dönmüşlerdi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımladığı genelge doğrultusunda İstanbul Valiliği otuz dört ilçedeki eğitim yapan okullarda ders sürelerini kırk dakikadan otuz beş dakikaya düşürdü. Ve Profesör Doktor Fuat Keyman hayatını kaybetti. Uluslararası İlişkiler ve Siyaset Bilimi alanında Türkiye'nin önde gelen isimlerinden olan Keyman bir süredir kanser tedavisi görüyordu. Toplum Çalışmaları Enstitüsü Türkiye'deki toplumsal eğilimleri ölçtüğü araştırmada en güvenmediğiniz iki kurumu belirtir misiniz diye soruldu. İlk iki sıraya siyasi partiler ve Diyanet İşleri yerleşti. Diyanete güvenmeyenlerin sayısı yüzde on sekiz virgül sekiz olarak açıklandı. İçişleri Bakanlığı terörden arananlar listesinde yer alan zanlıların yakalanmasına yönelik ihbarda bulunanlar için verilen ödül miktarını arttırdı. Kırmızı listedeki her bir terörist için belirlenen ödül on milyondan yirmi milyon liraya çıktı.
Ve sırada ekonomi haberleri. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın hazırladığı yeni tebliğe yedi bin lira üzerindeki ödemelerin banka, finans kurumları veya posta iadesi aracılığıyla yapılmaları zorunlu hale getirildi. Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan, enflasyonla mücadelede kayda değer mesafe aldık. Ekmeğimize, alın terimize, dişimizden, tırnağımızdan ayırarak bir tarafa koyduğumuz birikimlerimize musallat olan o enflasyon yavaş yavaş dizginlenmeye başladı. Yeterli olmadığının farkındayız. Biraz daha sabredip güzel neticeler göreceğiz, dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, kimsenin vergi vermek istemediğinden şikayet ederek en düşük K D V ekmekte. Siz hiç fırıncının size fiş verdiğini gördünüz mü? Dedi. Kartlı ödemeler Eylül'de bir virgül kırk beş trilyon oldu. Eylül ayında mağaza içi yapılan her beş kartlı ödemeden yaklaşık dördü temassız gerçekleşti. Ve dünyadan öne çıkan başlıklar. Yahya Sinvar hayatını kaybetti. Hamas'ın siyasi büro üyesi Halil Hayye, hareketinin lideri Yahya Sinvar, İsrail saldırısında hayatını kaybetti. Amerika Birleşik Devletleri Senatör Bernie Sanders, Sinvar'ın ölümünün ardından Netanyahu'nun Filistinlilere saldırması için gerekçesinin kalmadığını söyledi. İspanya Başbakanı Sanchez, İsrail'e silah satışlarının durdurulması için bir kez daha çağrı yaptı. Amerika Birleşik A B üyelerinin tutarlı bir politikaya iz-, izlemeye davet eden Sanchez, ülkesinin yedi Ekim iki bin üçten bu yana İsrail'e silah ihraç etmediğini açıkladı. Ve Elon Musk, Pensilvanya eyaletinin Philadelphia kentinde Cumhuriyetçi Başkan adayı Donald Trump'a destek için ilk kez seçim mitingi düzenledi. Dünya için çok önemli bir başlık bu aslında. Uluslararası Su Ekonomisi Komisyonu'nun yayınladığı raporda insan kaynaklı iklim kriziyle yıllardır süregelen yanlış arazi kullanımı ve su yönetiminin küresel su döngüsü üzerinde benzeri görülmemiş bir baskı oluşturduğu belirtildi. Ve sırada kültür sanat haberleri. Avrupa yakasının Kubilay'ı Vural Çelik hayatını kaybetti. Vural Çelik üç gün önce hastane odasından paylaşım yapmış. Bu hastaneye geldiğim kadar dizi çekseydim şu anda yatım, katım, villam olurdu demişti. Açık Radyo'nun karasal yayın lisansının RTÜK tarafından iptaline karşı altmış iki basın ve sivil toplum kuruluşu ortak bir açıklama yayınladı. Kurumlar yetkilileri Açık Radyo'nun lisansını iade etme çağrısında bulundu.
Altın Portakal'da aldığı ödülü Yılmaz Güney'e adayan Nur Sürer, kendisine tepki gösteren Farah Zeynep Abdullah'a, sinemacıların kırmızı çizgisidir ama bazı densizler filmi bile izlememiş. Kimseye yedirmeyiz Yılmaz Güney'i diye yanıt verdi. Sırada gündemin öne çıkan spor haberleri. Türkiye Futbol Federasyonu'nun es- eski başkanı Mehmet Büyükekşi ve eski yönetim kurulu üyeleri mevcut başkan İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun kendi dönemleriyle ilgili iddialarına yanıt verdi. Büyükekşi, eksik, yanlış ve asılsız iddialar üzerinden hakaret ederek gerek tüzel gerekse özel kişilerde aynı şekilde hukuki süreçlerin muhatabı olacaktır. Kamuoyunun bilgisine sunarız dedi. Beşiktaş Futbol Takımları Genel Koordinatör Danışmanı Emrah Bayraktar ile yollarını ayırdı. Bayraktar'ın bundan sonra Türkiye Futbol Federasyonu'nda görev alacağı belirtildi. Fenerbahçe Beko ve Maccabi maçının adresi belli oldu. Fenerbahçe Beko, Türk Hava Yolları Avrupa Ligi'nin altıncı haftasında sahasında İsrail temsilcisi Maccabi ile yapacağı maç güvenlik tedbirleri nedeniyle Litvanya'ya alındı. Karşılaşma Zalgiris Arena'da oynanacak ve Türkiye saatiyle yirmi otuzda yirmi dokuz Ekim'de taraftarlara da açık olacak. Kısa Dalga Haber Merkezi'nin hazırlayıp sunduğu Kısa Dalga Bülteni dinlediniz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Esen kalın.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.